Suriya prezidenti Bəşər Əsədlə görüşdə son günlər həmin ölkədə baş verənləri müzakirə edib. Nazir rəsmi Tehranın Əsədi bütün istiqamətlərdə müdafiə edəcəyi barədə mesajını çatdırıb. Məlumata görə İranlı nazirin bugün Ankarada Türkiyənin yüksək vəzifəliləri ilə görüşü planlaşdırılır. Ümumiyyətlə, Yaxın Şərqdə vəziyyət gərgin olaraq qalır. Suriyada son günlər baş verənlər İran Xarici İşlər Nazirinin Türkiyəyə və ondan sonra Suriyaya səfərini, son prosesləri hazırda canlı Skype bağlantısında bizimlə birlikdə olan Türkiyəli siyasi şərhçi Hasan Oktayla müzakirə edirik. Xoş gördük sizi Hasan bəy.
Hoş gördük. Ankara'dan Bakü'ye, Türk dünyasına selamlar.
Təşəkkür edirik. Hasan bəy, hazırda Suriyada vəziyyəti necə qiymətləndirirsiniz? Suriya prezidenti Bəşər Əsəd Türkiyəyə yaxınlaşmaq məqsədi ilə addımlar atır. Ümumiyyətlə, bugünə kimi Türkiyə ilə Türkiyənin uzatdığı o əli Bəşər Əsəd tutmayıb. Və bundan sonra Bəşər Əsədin bu addımlarını necə qiymətləndirmək olar? Və öncə başlayaq Suriyadakı vəziyyətlə. Buyurun.
Evet, 13 yıldır devam eden Suriye krizinde son 6 aydır Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Esad'la barışmak, görüşmekle ilgili bazı hamleler gerçekleştirdi. Fakat buna karşılık bulamadı. Öyle olunca da geçtiğimiz günlerde İsrail ile Hizbullah arasında ateşkes imzalandıktan sonra Suriye'de beklenmedik bir hareket oldu. HTŞ olarak ünvanlanan bir örgütler topluluğu Halep'e karşı, Esad'ın koruduğu Halep'e karşı bir harekata kalkıştı ve bu harekatın neticesinde de Esad'ın orduları Halep'i terk ederek burayı HTŞ'ye terk etmek zorunda kaldı. Bunun üzerine İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçı acilen Şam'a gitti. Orada Esad'la görüşmeler gerçekleştirdi ve onu mütakipte Türkiye'ye geldi ve mevkidaşı Hakan Fidan'la büyük bir kapalı kapılar ardında görüşmeler oldu ve basın toplantısı ile halkın karşısına, basının karşısına çıkmış oldular ve orada yapmış oldukları açıklamalarda iki Dışişleri Bakanı dışişleri söylem üslubu nezaketi içerisinde bir konu etrafında iki farklı görüşü beyan ettiler. Türkiye Suriye'deki bu son hareketliliğin bir dış müdahaleyle açıklanamayacağını ifade ederken Abbas Arakçı açık bir şekilde bunun Amerika ve İsrail tarafından Siyonizm kelimesi içerisinde onlar tarafından gerçekleştirildiğini ifade etti. Türkiye 13 yıldır Esad'ın uyumsuz tutumu yüzünden, muhalefeti dinlememesi yüzünden bu olayları bu noktaya geldiğini ifade ederken ama Abbas Arakçı da Esad yanlısı bir açıklamayla meseleye yaklaşmaya çalıştı. Her iki ülkenin anlaşabildikleri konular özellikle gündeme getirildi. Ticaret, ikili ilişkiler ve üst düzey kalkınma toplantısının önümüzdeki günlerde Tahran'da gerçekleştirilmesiyle ilgili bir mutabakat söz konusu oldu. Teröre karşı ortak hareket etme oldukça önemli çünkü devletler bu ve buna benzer toplantılarda teröre karşı iyi niyet söylemlerini her zaman ön plana çıkarırlar. Ama Özellikle Türkiye'yi aba altından sopa göstererek suçlamaya çalışması Abbas Arakçı'nın, yani bu HTŞ hareketinde Türkiye'nin rolü varmış imajını dış destek ifadesiyle ortaya koyunca Hakan Fidan da bunun kendi içindeki bir hareketlilik olduğunu ve Esad'ın 13 yıldır muhalefeti dikkate almayarak bir politika yürütmesinin neticesinde artık muhalefetin de, yani bu silahlı mücadele veren grupların da bu harekete kalkıştığını ifade etti. Dolayısıyla iki Dışişleri Bakanı nezaket kuralları içerisinde birbirlerine karşı gelen iki fikri dillendirerek büyük bir basın toplantısı gerçekleştirmiş oldu. Ama netice itibariyle Esad 13 yıldır sürdürmüş olduğu İran ve Rusya destekli sürdürmüş olduğu iktidarını devam etme noktasında ciddi bir kriz ile karşı karşıya. Bu noktada hala Türkiye'nin Esad'a uzatmış olduğu el devam ediyor. Bu bağlamda Esad Türkiye ile barışmak zorunda, çünkü eğer Esad'sız bir, yani Esad'ın devrildiği bir ortam Suriye'nin daha büyük kargaşaya yuvarlanacağını ve bu da ister istemez etrafındaki devletleri rahatsız edeceği göz önünde bulundurulduğunda Türkiye ilk etapta Esad'lı bir çözümü öngörmektedir. Onun için Esad'la barışmayı öngörmektedir. Tabii İsrail ile Hizbullah'ın ateşkesinin hemen mütakip HTŞ'nin bu harekete kalkışması ister istemez bir dış müdahale var mı? Bu dış müdahale Amerika ve İsrail mi? Yani İran'ın endişelerini dillendirmek adına bunu söylüyorum. Dolayısıyla bunun Amerika ve Rusya tarafından İran'ın bu ateşkes sürecinde Hizbullah'a herhangi bir silah, mühimmat ve askeri yardım gerçekleştirmesinin önünü kesebilmek için Suriye'nin güneyinden kuzeye doğru büyük bir hareketlilik olduğu iddiası söz konusu. Bu iddia doğru olabilir ama bu iddiada üstü kapalı olarak Türkiye'yi suçlamanın bir anlamı yok. Çünkü Türkiye de bu radikal unsurlardan oldukça rahatsız. Çünkü tanımlanamayan, nerede ne yapacakları belli olmayan gruplarla Türkiye'nin anılmasını Türkiye istememekte. Ki Türkiye geçtiğimiz günlerde Amerika'nın PYD'ye, PKK'ya vermiş olduğu desteği eleştirirken Amerika'nın bir terör örgütüyle mi anılmak yoksa Türkiye ile mi anılmak istediği sorusunu her zaman sordu. Aynı şekilde Türkiye'de bir terör örgütüyle mi anılmak ister yoksa Suriye'nin bütünlüğüne, toprak bütünlüğüne, barış, huzur, demokrasi getiren bir pozisyonda mı anılmak ister sorusuna tabii ki terör örgütleriyle anılmak istemez. Onun için Abbas Arakçı ile Hakan Fidan'ın yapmış olduğu basın toplantısında birbirlerinin anlaşamadıkları konuları cümleler arasında çok naif bir şekilde ifade ve izah ettiler.
Təşəkkür edirəm. Hasan bəy, təşəkkür edirəm sizə ətraflı məlumatlarınız üçün. Təşəkkür edirəm.
Ben teşekkür ederim.
Qeyd edək ki, bizimlə Skype bağlantısında Hasan Oktay idi, Türkiyəli ekspert. O bizə Suriyada son vəziyyətlə bağlı ən son məlumatları verirdi.